Merhaba arkadaşlar. Özel Melisa Karan Sanat Merkezi'nden davul eğitmeni Tonguç Gökalp ben. Bugünkü örnek videomuzda baget nasıl tutulur, bagetin tutuş stilleri üzerine bir video çalışması yapıyoruz. Evet, ilk olarak geleneksel tutuş dediğimiz tutuş tekniğini gösteriyoruz. Bagetimiz şu şekilde elimizin iki parmağı, baş işaret parmağı ve orta parmak, yüzük parmağı ve küçük parmağın arasına alıyoruz. Baş parmağımızda da bu kısmı sıkıştırarak vurgu hareketini yapabilecek konumda tutuyoruz. Diğer tutuşumuz da yine aynı bu şekilde. Bunun böyle olmasının sebebi İngiliz bandosunda trampetin yanda durmasıdır. Beden yanda olduğu için yandan vuruş tekniği üretilmiştir. İkinci tutuş pozisyonumuz ise Alman tekniği dediğimiz pozisyon. Eller bu şekilde yukarıya doğru tutuluyor. Baget aşağıyı görüyor, eller aşağıyı görüyor. Bunun böyle olmasının sebebi trampetin Alman bando takımında gövdeye kadar çekiliyor olması. Bu da Alman tutuş tekniği. Üçüncü teknik olarak da Fransız tutuşu dediğimiz tekniği gösteriyorum. Bu da eller hafif birbirine bakabilecek pozisyonda tutulduğu zaman teknik oluşuyor. Alman stilinde bu şekilde görmüştük. Fransız stilinde de eller bu şekilde birbirine bakıyor ve hafif bir açı oluşturuyor. Tekrar teknikleri görelim. Birinci tekniğimiz traditional, geleneksel dediğimiz teknik, İngiliz tekniği. Görüyorsunuz. Baget. Sağ elimizdeki baget bu şekilde de kullanılabilir. Bu şekilde de kullanılabilir. İkinci tekniğimiz Alman tutuş tekniği dediğimiz teknik. Eller ayaları içeri doğru bakıyor.
Üçüncü tekniğimizde Fransız tekniği dediğimiz ellerin birbirine baktığı teknik. Evet arkadaşlar, baget tutuşu, teknik ve çalımı ile ilgili örnek videomuzu gördünüz. Şimdi ben kişisel olarak benim kullanmış olduğum teknik Fransız tekniği dediğimiz bagetlerin ve ellerimin iç içe bakmış olduğu tekniktir. Ataklarımı yaparken ya da zillere vururken ya da bir şekilde daha farklı teknikler kullanırken Fransız tekniği benim en kolay kullanmış olduğum teknik. Örnek olarak şimdi size küçük bir şey gösteriyorum. Gördüğünüz gibi bagetleri içeriye doğru, yani ellerim birbirine bakabilecek şekilde kullandım. Şimdi bu teknikler tabii birçok müzik türüne göre değişiyor. Özellikle geleneksel müzik türleri dediğimiz türlerde, caz gibi bir müzik kültüründe bagetimizi geleneksel olarak İngiliz tutuş tekniği dediğimiz teknikte tutuyoruz. Alman tekniği dediğimiz teknikte genel olarak daha sert türlerde, yani rock, alternatif rock ve benzeri kültür türlerinde örnek olarak gösterilebilir. Örnek çalış ve tutuş tekniklerini gördük. Şimdi sizler de kendiniz bu teknikleri deneyerek size uygun olan tekniği bulabilirsiniz. Ben söylediğim gibi genelde Fransız tekniği dediğim tekniği kullanarak çalıyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.